Gelin Müslümanlar, Allah'ın bizden istediği yolda, gösterdiği yolda emrine itaat ederek, nehyettiği şeylerden kaçarak gerçek manada kul olarak Rabbimize dönelim inşallah diyorum. Çünkü muhterem müminler, hiç kimse hayır diyemez. Bu gelişin Allah'a bir dönüşü kat'i olacaktır. Ömrü ne kadar uzun olursa olsun, sıfatı, makam ve mansıbı ne olursa olsun, dönüş, müminler, dönüş Allah'adır. Ne mutlu o kula ki ağlayarak geldiği dünyadan Mevlasına gülerek dönmüş ola.